2007 yılında Çin'in Zhejiang Üniversitesi'nde elektronik mühendisliği okuyarak mezun olan Liang Wenfeng henüz ABD borsalarına büyük bir ders vereceğini bilmiyordu. O dönemlerde üniversitede okurken yapay zekanın dünyadaki birçok şeyi geliştireceğini ve değiştireceğini düşünerek bu alanda kendisini geliştirmeye adamış oldu. Öyle ki mezun olduktan sonra bile çok büyük girişimleri ve ortaklıkları reddederek küçük bir evde yapay zekanın gelişimi açısından kendisini mesafe kat etmeye adamış oldu. 2015 yılında yapay zekanın algoritmalar vasıtasıyla finans sektöründe işlem yapabileceğini keşfederek bu alanda bir şirket kurdu. Bu finans şirketinin Çin'in en büyük 300 finans şirketinden daha fazla getiri sağlaması o dönemde oldukça fazla ilgi çekti. Bu şirketten elde etmiş olduğu getiriyi esas amacı olan yapay genel zekaya ulaşabilmek adına 2021 yılında yaklaşık 10.000 adet Nvidia'nın GPU'larından satın almış oldu. Şansı öyle yaver gitti ki 2022 yılına gelindiğinde ABD Çin'e karşı bahsetmiş olduğumuz çiplerle ilgili bir kısıtlama getirdi. Yani bu satın alımları bir sene sonrasını ertelemiş olsaydı muhtemelen bahsetmiş olduğumuz 10.000 adet GPU'yu satın alamayacaktı. Hatta bir dipnot olarak da şunu söylemek isterim. Şu an çıkan haberlere göre bu şirketin elinde yaklaşık 50 bine yakın Nvidia'nın son sürüm GPU'larından bulunuyor. Ve satın almış olduğu bu 10.000 adet GPU ile beraber 2023 yılına kadar yapay zekanın gelişimi açısından bazı çalışmalar yaptı ve yine 2023'ün Mayıs ayında bahse konu olan DeepSeek isimli firmayı kurmuş oldu. Şirketin genel amacı kendisinin de amacı olduğu gibi yapay genel zekaya ulaşmaktı. O dönemde yani 2023 Mayıs ayı civarlarında kurmuş oldukları şirketin ürünü yapay zekalar sektörde bulunan diğer yapay zekalara kıyasla oldukça hızlı ve oldukça düşük maliyetlerdeydi. Maliyetlerin düşük olma sebebi özellikle kendi özel mimarisine bağlı olarak daha az donanıma ve buna bağlı olarak da daha az enerjiye ihtiyaç duymasından kaynaklanıyordu. Yine bu yapay zeka dil modelinin yeni versiyonu birkaç gün önce yayınlanmış oldu ve işte bu yayınlanmadan sonra ortalık toz dumana bulandı arkadaşlar. Çünkü yapılan testler sonucu ChatGPT'nin son versiyonuyla DeepSeek'in son versiyonu benzer verileri ortaya sunuyordu. Bu da ne demek? Birim fiyatına DeepSeek'in neredeyse %80 daha az maliyetle bu işi yapabildiğini kanıtlamış olduğunu bizler gördük. Ortada şöyle bir maliyet hesabı var. ChatGPT'nin 100 milyon dolarla yapabildiği işi DeepSeek 5 ila 6 milyon dolar yatırımla yapabiliyor. Bu durumda da çok büyük data center'lara ve çiplere ihtiyaç olmadığı ortaya çıkmış oldu. İşte tam olarak bu sebepten Dünden başlayan bir ABD çöküşü meydana geldi arkadaşlar. Şu an bakıldığında Nvidia şirketinin dünkü kapanıştan bugünkü açılışa eksi %12 yazmış olduğunu hep beraber gördük. Tarihi rekor düşüşler bunlar. Elbette bu piyasalara korele bir şekilde hareket eden kripto piyasası da düşüşten nasibini almış oldu. Elbette şu an için DeepSeek yapay zeka modelinin ispatlaması gereken bazı mevzular var. Önümüzdeki günlerde bunlar daha çok meydana çıkacaktır. Ek olarak şunu da söylemek isterim ki DeepSeek yapay zeka modeli açık kaynak kodlu. Yani karşısındaki en büyük rakibine bakıyorsunuz, mukayese edilen rakibine. ChatGPT bu kapalı kaynak kodlu bir mekanizma arkadaşlar. Bu bağlamda da DeepSeek'in ön plana çıkmış olduğunu söylememiz lazım. Piyasalarda siyah kuğu teorisi diye bir kavram vardır. Bu teoriye göre piyasaya beklenmedik bir ani olay gelir ve bu olay neticesinde piyasalar tepe taklak olur. İşte Çin'den gelen bu DeepSeek dalgasının bir siyah kuğu olma ihtimali şu an piyasalarda tartışılıyor. Ancak bu konuyla alakalı şu an itibariyle net bir tutum ortaya koymak erken alınan bir aksiyon olacaktır. Zira söylentilerden çok teknik verilerin ispat niteliğinde ortaya koyulması gerekiyor. Önümüzdeki günlerde teknik verilerin gelmeye başlamasıyla birlikte DeepSeek eğer kendisini ispat ederse işte o zaman diyeceğiz ki evet, DeepSeek bir siyah kuğudur. Buna bağlı olarak da ABD borsalarını ve özellikle Nvidia gibi şirketleri zor dönemler bekliyor yorumunu yapabileceğiz. Tabi burada bir fırsat da söz konusu olabilir arkadaşlar. Hikayeyi anlatırken başta sizlere ne dedim? DeepSeek şirketinin kurucusu bahse konu olan yapay zeka dil modelini Nvidia'nın üretmiş olduğu donanım cihazlarla kullanıyor netice olarak. Yani bu ne demek? Nvidia kullanılmaya devam edecek. Fakat eskisi kadar kullanılacak mı, kullanılmayacak mı? Burada işte bir soru işareti var. Zira milyarlarca dolarlık yatırım bir tarafta, bu maliyetlerin %80'i ile aynı işi yapabildiğini söyleyen Çinli şirketler bir tarafa. Bu tarafın ne kadar güvenilir olup olmadığını zaman içerisinde görmeye başlayacağız. Bu arada bir önceki videomu takip edenler için şunu da söylemiş olalım. Biliyorsunuz ABD 18 ülke haricinde yapay zeka donanım satışını kısıtlayıcı bir karar almıştı Senato içerisinde. Bu kararında ne anlama geldiğini işte bu videomuzda çok daha iyi bir şekilde anlamış vaziyetteyiz. Şimdi birkaç dil modelinin mukayesesini sizlere göstermek istiyorum. ChatGPT 4 ve DeepSeek bakınız burada. Bunun haricinde Claude ve Google Gemini var arkadaşlar. Bunların aynı işleri, benzer işleri yaptığını bilmekteyiz. Özellikle GPT-4 ve DeepSeek işte burada ön plana çıkacak. Donanım ihtiyaçlarını mesela mukayese edelim. 25.000'in üzerinde H100 GPU'su yüksek donanım maliyetli bir şekilde gerekirken bu dil modelini çalıştırabilmek için DeepSeek'te burada çok daha düşük donanım maliyetiyle ve çok daha az GPU kullanarak aynı işi, benzer işi yapabiliyoruz. Özellikle güçlü yönlerine baktığınızda DeepSeek'in açık kaynak kodlu olması, maliyetlerin düşük ve esnek bir yapıya sahip olmasına karşın GPT-4'te büyük ölçekli veri eğitimi ve geniş API ekosistemi bulunmakta. Bunların tamamı DeepSeek gelişmeye devam ederse kendisinde de söz konusu olabilir. Yani güçlü yönlerine bunlar da katılabilir. Fakat zayıf yönlere baktığınızda GPT-4'te yüksek donanım ve yüksek enerji maliyetleri var ki maliyetlerin esas kalemleri bunlar. Bunun dışında DeepSeek tarafında eğitim veri seti ve donanım ölçekleri kısmı sınırlı vaziyette. Fakat bu da aşılacak bir konu olacaktır. Gelişime devam ettiği ve yatırım almaya devam ettiği müddetçe. Yani şöyle düşünün, %80 değil de hadi %50 maliyet diye artıralım DeepSeek tarafını. Bu bağlamda erişemediği şeylere daha fazla erişeceği için bu dil modeli belki de GPT-4'ü ikiye katlama potansiyeli bile söz konusu olabilir. Tabii Çin tarafına ne kadar güven olur bunu biraz zamana bırakarak anlamaya çalışacağız. Fakat görünen o ki Nvidia gibi şirketleri Çin tarafı ciddi şekilde manipüle edebiliyor. Dün Twitter'da bu konuyla alakalı hatta bir gönderi paylaştım arkadaşlar. ABD Başkanı bir açıklama yaptı dün bir kişi vasıtasıyla. Dedi ki Bitcoin'in tamamen arkasındayım. Fiyat yükselişi için elimden gelen her şeyi yapacağım dedi. Böyle bir mesaj yayınladı. Bu mesaj yayınlanır yayınlanmaz Bitcoin fiyatı düşmeye başladı. Burada benim tahminimce ABD-Çin savaşı var perde arkasında arkadaşlar. Bunu nasıl anlayabiliriz diye bir soru sorduğumuz zaman da Çin'in ABD tarafına aşağıdaki kalemler vasıtasıyla saldırıyor olduğunu görmekteyiz. Yapay zeka, bakınız ChatGPT'ye DeepSeek vasıtasıyla saldırmaya başladı. Donanım cihazlarla alakalı saldırılar var. Tahvil satışları uzun zamandır devam ediyor. İşte ABD Başkanı'nın Bitcoin sözlerine muhalefet edercesine düşüşler olmasından kaynaklı Çin'in bu tarafa doğru bir saldırı girişimi olduğunu düşünmekteyim. Yani bizim şu an realde görmediğimiz fakat perde arkasında yaşanan bazı olaylar olduğunu düşünmekteyim. Zaman içerisinde bunları daha net bir şekilde göreceğimizi de düşünüyorum. Önceki gün düşüşü tetikleyen bir diğer unsur ABD Başkanı Donald Trump'ın Kolombiyalı göçmenleri askeri uçakla elleri kolları kelepçelenmiş bir şekilde Kolombiya'ya iade etmek üzere göndermesiyle ortaya çıktı. Ortaya çıkan sorun şu ki Kolombiya Devlet Başkanı iade edilen göçmenleri askeri uçaklarla değil sivil uçaklarla onurlu ve şerefli bir şekilde iade edilmesi gerektiğini söyledi. Biz kesinlikle askeri uçaklarla bu göçmenleri kabul etmiyoruz dediler. Trump her zamanki gibi dünyayı ben yarattım narasıyla haşa Kolombiya'ya bir dizi yaptırım kararı aldı. İşte bu durumdan kaynaklı da küresel bir sorun olur mu acaba düşünen piyasalar kendisini aşağı doğru salıvermiş oldu arkadaşlar. Düşüşün ikinci ayağı da bu şekilde gerçekleşti. Bu haftanın en önemli konularından bir tanesi de ABD Merkez Bankası'nın faiz kararı olacak. Faiz şu an 4,5 seviyelerinde ve aynı seviyede kalması bekleniyor. Fakat Powell'ın söylemleri oldukça önemli olacak. Bu anlamda takip edilmesi gereken çok önemli bir toplantı olacak. Yine Morgan Stanley'e göre Mart ayında indirim olasılığının masada olacağı söyleniyor arkadaşlar. Buna ek olarak da Microsoft, Tesla, Meta, Google, Amazon, Apple gibi şirketlerin bilançoları da bu hafta içerisinde gerçekleşecek. Bütün bu veriler toplandığında piyasaların gidişatı da aslında bu hafta vites değiştirmiş olacak. Tüm bunlar yaşanırken MicroStrategy 10.107 adet Bitcoin daha satın almış olduğunu açıkladı. Bu anlamda da Bitcoin yatırımcılarının Michael Saylor'a dua etmesi gerektiğini düşünüyorum, ne yalan söyleyeyim. Bank of America tarafından yapılan bir diğer açıklamaya göre ise ABD bankacılık sektörünün yakında ödemeler için kripto paraları kullanabileceği söylemi ortaya atılmış vaziyette. Bu konuyla alakalı pozitif bir adımın ABD tarafından atılması stratejik rezerv varlıktan dahi büyük bir etki yaratacaktır diye düşünmekteyim. Ancak bu konu şimdilik söylenti niteliğinde olduğu için de ekstra bir yorum yapma gereği olduğunu da düşünmüyorum. Öncelikle analizlerimize, grafik analizlerimize Nvidia'nın düşüşüyle başlamak istiyorum. Bakın dünkü kapanış burada ve şu anki fiyata baktığında %12.57'lik bir düşüş gerçekleşmiş vaziyette Nvidia şirketi tarafında arkadaşlar. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz diyelim. Bunlar trilyon dolar seviyesine gelmiş şirketler ve bu şirketlerin %10'luk düşüş yaşaması öyle azımsanacak şeyler değil. Geçmişe baktığınız zaman böyle düşüşlerin olduğunu pek göremezsiniz ve netice olarak da Nvidia DeepSeek olayından ciddi şekilde etkilenmiş gibi gözükmekte. Yani donanım cihazlara ihtiyaç var fakat o kadar da fazla yok söylemi özet olarak. Bitcoin de bundan etkilendi. 97 bin dolar, 98 bin dolar seviyelerine doğru bir geri çekilme yaşadı. Fakat şu an için bu bir iğne olarak kaldı ve 100 bin dolar seviyelerinde alım fırsatları gördü yatırımcılar ki MicroStrategy'nin baktığınız zaman ciddi alımlar yaptığını gördük. Bunun gibi birçok kurumsal ve bireysel yatırımcı da aynı aksiyonu almış gibi gözükmekte. Grafiğe bakılırsa 100 bin dolar seviyesi önemli destek, psikolojik ve teknik bir destek. 100 bin doların kırılması demek fiyatın 91 bin dolar seviyelerine doğru geri çekilme yaşama ihtimalini masaya koyar Bitcoin'de arkadaşlar. O yüzden bu kısmı dikkat etmek, hatta altcoin'lerde yapacağımız işlemlerde de Bitcoin'in 100 bin dolar seviyelerindeki hareketlerini takip etmek oldukça önemli bir aksiyon olacaktır diye düşünüyorum yatırımcılar adına. Bu hafta önemli bir hafta olacak. Hem haber akışları hem teknik veriler muazzam bir şekilde kısa orta vadeli gidişatı belirleyecek ve yapay zekanın gidişatını anlayabilmemiz için önemli bir eşiğe gelmişiz gibi duruyor arkadaşlar. Yapay zeka elbette gelişmeye devam edecek ama donanım cihazlarına ne kadar fazla ihtiyaç var, işte bu tarafı birazcık tartışılacak gibi duruyor. Umarım yatırımcılar bu alandaki fillerin tepişmesinden en az hasarla çıkar diye temenni ediyorum. Merak ettiğiniz sorular varsa yorumlar kısmından bana iletebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve elbette burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi içermemektedir. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.